Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere İzmir Tire'den sesleniyoruz. Ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Uzunay Et'e konuk olduk. Yanımızda firmamızın sahibi Orhan Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Orhan Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Öncelikle efendim bizleri burada misafir ettiğiniz için sizlere ekibimiz adına çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Ben röportajımı öncelikle sizleri tanımakla başlamak isteyeceğim. Buradaki yapmış olduğumuz faaliyetlerden, işlerden ve çiftlikten bahsetmeden önce. Orhan Bey kimdir? Sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu?
Sektörle tanışma hikayemiz 91'de başlıyor. 91'de bu sektöre girdik fakat çiftliğimiz yeni bir yıllık. Biz zaten et toptancısıyız. Bu sektördeyiz. Yani yaklaşık 25-26 yıldan beri bu işin içerisindeyiz. Besi yoktu. Besi bu sene başladı bizde. Et toptanımız vardı.
Evet, yani 25 yıldır sektördesiniz. Bu da çok ciddi bir süre aslında.
Tabii 25 yıldır sektörün içindeyiz.
Yani aslında çekirdekten yetişmiş bir isim bile diyebiliriz Orhan Bey için.
Yani evet.
Yani bu işin çok küçük aşamalarından gelip buralara kadar geldik.
Hı hı. Evet.
Biraz burayı tanımak istiyorum. Neler yapıyoruz burada? Biraz buradan bahsedebilir miyiz?
Burada hayvan besliyoruz. Gerek kurbanda, kurbanlık olarak, kurbanlık hizmeti, gerekse kasaplara, marketlere İzmir içerisinde et veriyoruz toptan. Yani buradaki hayvanların işte besinde doğal yemlere dikkat ediyoruz. Buranın işte şeyinde hayvanlarımızın sağlıklı olması için ilk baştan yapılan işte hastalık için koruma iğneleri, ilaçları, daha sonra da doğal yemlerle etlerinin kalitesini ölçüyoruz. Etlerin ne zaman besi olduğu zaman da bunları kesime çıkarıp kasaplara falan et dağıtıyoruz yani.
Ya buradan ulaşım sağlanıyor her yere diyebiliriz.
Buradan tabii buradan kesimhanemiz var. Buradaki malı buradan götürüyoruz. Kesimhaneye kesip şeylere, kasaplara, marketlere dağıtıyoruz.
Evet, ama hizmet sektörü zor bir sektördür. Yani yapılabilecek hatalar ciddi sonuçlar da doğurabilir.
Zor.
Hani sizin mutlaka kendinize ait kriterleriniz vardır. Hani 25 yıldır bu piyasadasınız, bu işin içerisindesiniz. Yani olmazsa olmazlarınız neler hizmet verirken?
Olmazsa olmazlarımız müşteri memnuniyeti, kalite, hizmet. Olmazsa olmazlar bizim için bunlar.
Peki tüketici olarak biz de bazen bilinçsiz bir şekilde yaklaşabiliyoruz. Yani şunu bile düşünüyoruz, uygun fiyat politikası maalesef ki. Bizlerin bu konuda nelere dikkat etmesi gerekiyor Orhan Bey?
Şimdi ülkemizde son ithal etlerden dolayı bu üreticinin işi bozulmuştur.
Yani bizim burada danayı alış fiyatımız, bir satış fiyatımız vardır. Hele hele kurbanlıkta biz çok eksiyiz. Mesela kurbanlığın 2 yaşını bitirmiş olması lazım. Kimse buna dikkat etmiyor. Bilmiyorsanız bir yerden kurban aldınız. Gittiniz sordunuz bana işte Orhan Bey bana kurban lazım. Ben de size bu kurban olur diyorsam siz kurtulmuyorsunuz günahtan. Siz ya bilen birine gideceksiniz o kurbanı alırken. Yani kurbanda zaten işte Orhan Bey bu kurbanlık gider dedi, ben bunu aldım. Öyle bir kurtuluş yok. Kurban vecibeniz yerine gelmiyor o zaman.
Vebal de var bu işin içinde.
Vebal sizin kendinize ait. Yani diyorsunuz ya siz çadırda kurban satan birine bu hayvan kurban olur mu? O da size olur diyor, alıyorsunuz. İşte Orhan Bey bize bu kurban olur dedi, biz aldık. Günah bana atamıyorsunuz. Vebal kurban vecibeniz yerine.
Araştırmak lazım o zaman.
Tabii ki bilmiyorsanız bilen biriyle yapacaksınız. Biri bakacak.
Kesinlikle. Peki buradan son olarak buraya gelen misafirlerinize neler aktarmak istersiniz?
Buradan sizlere teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Bizden mal alan, almayan bütün arkadaşlarıma teşekkür ederim. Kaliteyle hizmet etmeyi hedef edindik. O şekilde devam etmeyi düşünüyoruz.
Biz de bu yolda başarılar dilerim. Biz herkesi buraya davet edelim. Ekran başındaki izleyicilerimizi, İzmir halkını buraya davet edelim. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum.
Olur. Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınızın devamını diliyorum Orhan Bey.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere İzmir Tire'den seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Uzunay Et'e konuk olduk ve buradan aktaracaklarımı şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.